Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum Seat Arona. Test konuğum olan araç iki bin yirmi dört model ve ben bu otomobili Sivas Alkanlar Oto'dan temin ettim. Katkılarından dolayı kendilerine teşekkür ederek devam etmek istiyorum. Seat'ın Arona modeli ilk defa iki bin on yedi yılında üretimde başlanan B segmenti crossover bir otomobil. Araç iki bin yirmi bir yılının ortalarında bir makyaj görmüş ve yanlış hatırlamıyorsam yirmi iki itibariyle Türkiye'ye makyajlı versiyonları da gelmişti. Karşınızda görmüş olduğunuz araç ise makyajlı bir Seat Arona. Arona makyajdan sonra üç farklı donanım paketiyle satıldı. Bunlardan giriş seviyesi Style, bir üzerinde Experience, onun bir üzerinde ise F R vardı. Style donanım paketin şu an on altı bin liraya alınan bir Plus versiyonu var. Onda ön park sensörü, otomatik park asistanı, geri görüş kamerası ve anahtarsız giriş çalıştırma bulunuyor. F R versiyonunda ise F R Premium paket isimli bir paket var. Çapraz trafik uyarı sistemi, kör nokta ve daha sportif koltuklarla gönderiliyor. Bu Experience versiyonu ise şu an Seat'ın sitesinde bulunsa da listede yer almıyor maalesef. Listesinde Style donanım paketi standart versiyonuyla bir milyon altı yüz on dokuz bin liraya, F R donanım paketi de bir milyon yedi yüz on altı bin liraya satılıyor. Benim bu videoyu çekmemin mantığı ise işte burada devreye giriyor. Çünkü bu otomobil bir milyon üç yüz elli bir milyon dört yüz bin lira arasında alıcısını bekliyor. İkinci elde düşük kilometre olarak. B segmentinde alacağınız crossoverlar arasında şu an için mantıklı bir fiyatı olduğunu söylemem lazım diyorum ve devam ediyorum. Arona dünya üzerinde bir litre turbo, bir beş turbo benzinli ve bir altı turbo dizel ünitelerle üretiliyor. bir beşler ve bir altılar dört silindirliken bir litreler bildiğiniz gibi standart üç silindirli T S I motorla gönderiliyor. yüz on beygir, yüz on beş beygir, yüz on altı beygir gibi ve doksan beş beygir gibi farklı varyasyonları var bu turbo benzinli motorun. Benim test konuğum olan araçta yüz on altı beygirlik bir motor bulunuyor. İlk geldiği yıllarda her ne kadar bir altı dizelde yoğunlukla talep görse de sonrasında tamamı bir litre turboya dönen otomobillerden bir tanesi aynı zamanda bu otomobil. Üzerindeki motor yüz on altı beygir güç ve iki yüz Newton metre tork üretiyor. Ağırlığı bin yüz elli altı kilo ve sıfırdan yüz kilometreye fabrika verilerine göre on nokta üç saniyede çıkabiliyor. Ne ile? yedi ileri D S G çift kavrama şanzımanıyla birlikte. Yine aynı fabrikanın verilerine göre yüz doksan üç kilometre saat son hızı bulunuyor bu otomobilin. dört yüz litre bagaj hacmi ve kırk litre de yakıt tankıyla üretilip ülkemize de gönderiliyor. Bu arada detaylara geçmeden bu aracın boyutlarından bahsetmek istiyorum. dört nokta bir metre ile dört nokta iki metre arasında bir uzunluğu var bu arabanın. bir nokta sekiz metreye yakın genişliği, biraz daha düşük ve bir buçuk metreden biraz daha fazla yüksekliği var. Yani C segmenti otomobillerden küçük, boyutlarıyla da tam bir B segmenti crossover model. Aracın ön tarafında standart L E D aydınlatmalar var ve hemen altında sis lambalarını görüyorsunuz. Opsiyon olarak gelişmiş L E D'ler de vardı. Experience'larda az ama F R'larda daha fazla. Ortada bir standart Seat panjuru, bu parlak değil, hafif böyle matlaştırılmış bir kaplamayla yapılmış. Alt tarafında yine aynı renkten bir çerçeve görüyorsunuz. Ön park sensörleri ve ön Radar bulunuyor. Bu otomobilde çarpışma önleme mevcut. Yan tarafa geçtiğimde yan tarafta burada on yedi inçlik oldukça standart jant modellerini görüyorsunuz. Omuz çizgisi yukarıda bir tane belirgin, arka kapının ortasında bitip yukarısından tekrar başlayıp tamamlıyor. Bu standart bir Seat dizaynı bu otomobilde de var. Dodikler, marşpiyeller tamamı plastikle kaplanmış. Çift renk bu otomobil. Üst kısmı siyah, üst kısmını beyaz da alabiliyorsunuz. Bunun bir kaya grisi ve beyaz kombini var. En bayıldığım renk de bu arada bu otomobilde o renk. Cam çerçevesinin altından krom bir parça uzanıyor ve en son kısmında da bir X logosu bulunuyor. Yine dikiz aynası siyahla kaplanmış ve üzerinde L E D sinyal aydınlatmaları bulunuyor. Arkasına geçtiğimde arka tarafta bir geri görüş kamerası ve arka park sensörleri mevcut. Tamponda kocaman bir böyle fake difüzör var. Egzoz alt tarafta. Etrafı köşeleri L E D fakat içerisi halojen yanan aydınlatmalar var burada. Seat ve Arona yazıları da bulunuyor. Bu arada Arona'nın ön süspansiyonları MacPherson'ken arkalar torsiyon çubuğuyla gönderiliyor. dört yüz litrelik bagaja ulaşmak için şuradaki tuşa basmam gerekiyor. Bagajın düz bir eşiği var. Bu oldukça güzel. İçerisi full halıyla kaplı gönderilmiş. Sol duvarı üzerinde bir davlumbaz çıkıntısı ve küçük bir göz. Sağ duvarı üzerinde daha büyük bir davlumbaz çıkıntısı ve halojen aydınlatma bulunuyor. Zemin oldukça kalın ve kaliteli. Zemini kaldırdığımda havada kalması için dip kısmında çentikler de var. Arka koltuklar altmışa kırk oranda yatabiliyor. Yattığı zaman da düze yakın bir alan oluşuyor. Bu segment bir otomobil için güzel. Bagaj kapağının üzerinde ise standart bir Volkswagen grubu plastik kaplaması bulunuyor. Gelelim arkasına. Kapılar sert açılıyor, sert kapanıyor. Kapı üstleri sert plastik malzeme, sırtlık kısımları sert plastik, kolum dayadığım yerler sert plastik. Dört camda tek tuşla açılıp kapanıyor ve küçük kapı içi gözleri bulunuyor. İçerisine geçtiğimde burası her ne kadar üç kişilik olmasa da boyut olarak üç tane kafalık bulunuyor. Orta taraf birazcık çıkıntılı maalesef ve herhangi bir kol dayanağı bulunmuyor. İki renkli bir döşemesi var bu otomobilin. Minder kısmının uzunluğu bu segment için gayet yeterli. Bu arada iki tane Isofix bağlantısı da arkada mevcut. Ön koltukların arkasında birer tane gözün bulunması güzel fakat ortada Allah esirgesin kocaman bir şaft tüneli yer alıyor. Arona'nın arkasına oturduğumda burada şöyle altı parmak civarında bir baş mesafesinin olduğunu görüyorum. Benim boyum bir yetmiş sekiz. Diz mesafesi de bu şekilde iki parmak dolaylarında. Ortada U S B çıkışı, A U X çıkışı herhangi bir şey bulunmuyor. Düz bir alan var orada. Koltuk altlarında tabii ki havalandırma menfezleri bulunuyor. Tavan kısmına gelelim. Arkada ve önde aydınlatmalar var. Fakat bu tavanda hiç tutamak bulunmuyor. B sütunların üzerinde ise airbagler bulunmasına rağmen ayarlı emniyet kemeri mandalları yer almıyor. Bu arada Arona modeli N C A P'ten beş yıldız almış bir otomobil modeli. Geldik ön yaşam alanına. Anahtarsız giriş çalıştırma bu otomobilde bulunuyor bu donanım paketinde. Hissiyatlar arkalara göre daha güzel. Kapı üstleri sert plastik malzeme. Ortada böyle mavi bir plastik geçiş var. Fena durmuyor. Sırt kısmı kumaşla kaplanmış. Kolum dayadığım yerler suni deri kaplı. Kapı içi gözleri ise bu segment için gayet yeterli.
İçerisine geçtiğimde Xperience'a özel gelen koltuk döşemelerini görüyorsunuz. Ortası gri, kenarları siyah, deri kaplı değil. Minder kısmı uzunluğu gayet yeterli olan bir minder bu minder. Genişliği, açıklığı da gayet yerinde. Manuel ayarları var. Sol ön tarafta derinlik ayarı bulunuyor. Sağ ön tarafta da derinlik ayarı bulunuyor. Geldik Arona'nın bu makyajlı konsoluna. Sol tarafta havalandırma menfezi görüyorsunuz, böyle yuvarlak. Bu menfezin etrafında şeffaf bir kaplama var. Efer alırsanız onlar kırmızı geliyor. Altta far kumandaları yer alıyor. Seat'ın makyajlı otomobillerinde kullanmış olduğu üç kollu bu güzel direksiyon yine bizi burada karşılıyor. Sol tarafında hız sabitleme, ses açma kapama, sağ tarafında multimedya ayarları bulunuyor. Bu arada derinlik yükseklik ayarı da var bu direksiyonun. Direksiyonun hemen arkasında yeni dijital kadranı görüyorsunuz. Bu kadranın içerisinde iki tane farklı mod var. Şuradaki View tuşundan ayarlayabiliyorsunuz bu modları. Bu şekilde bunları ayarlamanız mümkün. Şöyle bakınız. Hatta üç tane farklı mod var. Bir tanesinde hızı, bir tanesinde deviri, bir tanesinde de bu şekilde dijital gösteriyor. Ortaya geldiğimde ortada biraz daha büyütülmüş Seat e, ekranı var. Bu ekranda kablosuz CarPlay'de bulunuyor. Android Auto, Apple CarPlay var ve kablosuz bağlayabiliyorsunuz. Hemen ana ekrana gelelim. Ana ekran böyle üç parça halinde, kendi içinde de farklı menülere geçiş yapabiliyorsunuz bu ekranda. Dokunmatiği çok muhteşem değil. Bir de geri görüş kamerası var. Geri görüş kamerasını açtığımda da bu şekilde yine çok muhteşem olmayan bir geri görüş kamerası beni karşılıyor. Bu otomobilin içerisinde sürüş asistanlarına girdiğimde çarpışma önleme sistemi, yorgunluk tespit sistemi ve sadece şerit takip sisteminin olduğunu görüyorsunuz. Bunun dışında herhangi bir aktif güvenlik bulunmuyor. Altına indiğinde yine etrafı şeffaf kaplanmış iki tane havalandırma menfezi, onun altında dijital çift taraflı bir klima ve onun alt tarafındaysa bir yuva var. O yuvanın içerisinde iki tane U S B çıkışı ve telefon sığabilecek bir göz bulunuyor. Gerisine geldiğimde sol tarafta start stop tuşu, kilit tuşu, stop start, vites topuzu ve sağ tarafında paralel park yapabileceğiniz bir park yardım sistem tuşu, bir de park sensörü off tuşu bulunuyor. Buranın altı da maviyle kaplanmış ama böyle yeşilimsi bir mavi ve çok güzel duruyor. Onun arkasına geldiğimde yıl olmuş iki bin yirmi dört, maalesef hala mekanik bir el freni var. Etrafı deriyle kaplanmış. Hemen sağ tarafında iki tane bardaklık bulunuyor. Kol dayanağı çok küçük, gıllicik bir kol dayanağı, pololarla aynı. İleri çektiğimde el frenine yaslanıyor ve bardaklığın bir tanesini kapatıyor maalesef. İçerisini açtığım zamansa içerisinde çok küçük bir göz beni karşılıyor. Sağ tarafta standart bir Volkswagen grubu torpido gözü bulunurken yukarıda S O S tuşu, aydınlatmalar, otomatik kararan iç dikiz aynası ve ışıksız makyaj aynaları beni karşılıyor. Xperience Arona'ya baktığımız zaman işte dışarıda jantları değiştirilmiş, krom kaplamalar eklenmiş, içeride bu mavi yeşil kaplamalar ve kumaş detaylar eklenmiş. Onun dışında donanım olarak dijital kliması, şerit takibin dışında çok fazla bir donanım olmayan fakat fiyatı nispeten makul kalan bir otomobil. Şimdi bu aracın sürüşüne geçelim. Bakalım sürüşte bize neler hissettirecek. Hadi gidelim.
Arona'nın direksiyonu başındayım dostlar. Şimdi ben bu arabanın daha evvel Style donanım paketlisini videosunu yapmıştım. Makyajsız da F R'ın bir altı dizelle de bir videosu vardı benim kanalımda. Şunu söyleyeyim. Seat tarafı otomobillerin tamamında, Arona da buna dahil, Ibiza da buna dahil, hatta Leon da buna dahil tamamında F R donanım paket diye bir gerçeklik var. Farklı farklı donanım paketleriyle zaman zaman otomobiller getirseler de bu markanın esasında üzerine çok fazla düşündüğü, özendiği, tasarladığı, dikkat ettiği donanım paketi F R. O yüzden Seat'la ilgili şunu söyleyebiliriz. Bunu bir galeri esnafı söylemişti bana zamanında, hiç unutmam. Seat bir markadır. F R bir markadır. Kırmızı F R başka bir markadır demişti. Tabii o kendi satış hızı ve tercih nedenlerinden, kazandığı paradan dolayı bu yorumu yapmıştı ama kullanıcı deneyimi anlamında da bu yorumun birebir oturduğunu söyleyebilirim. Xperience donanım paketinde aslında donanım olarak yeterli şeyler var. Çünkü baktığımızda bugün iki bin yirmi dört model bir Polo'yla bu otomobil neredeyse aynı paraya satılıyor. Açıkçası kalite anlamında Polo bundan biraz daha kaliteli hissettiriyor, doğru. Fakat burada Polo'dan farklı olarak net bir şekilde hacim alıyorsunuz. E, zaten bu parayı da firmalar hacim için istiyorlar. Bugün baktığımızda açıkçası işte Citroen tarafında da Opel tarafında Frontera gibi otomobiller geldiğinde bu segmentte. Onlarda da benzer kalite, onlarda da hacim parasını, hacim farkını görmüş oluyorsunuz. Çünkü bu segmentte biraz daha büyük otomobiller tercih ediliyor. Hem şehir içinde hem şehir dışında kullanım için, makul bir yürütme maliyeti için bu otomobiller tercih ediliyorlar. Bu da yani Arona da o otomobillerden bir tanesi dostlarım. Arona'nın hemen şöyle bir süspansiyon sisteminden başlamak istiyorum. Bu otomobilin süspansiyonları sert yapıda. Tabii bu on yedi inç jantlarla da birlikte sert bir süspansiyon yapısı var. Bu şekilde normal asfalt yollara çıktığınızda gayet konforlu ve güzel hissettiriyor. Hatta bir yere kadar böyle süspansiyonda salınım da var. Konforlu bir yapısı varmış gibi ama bozuk yollara girdiğinizde o kadar sesli çalışmasa da her şeyi hissettirecek sertlikte çalıştığını söylemem gerekiyor. Direksiyon tarafı gerçekten bu konsolda ve içeride en kaliteli hissettiren taraf. Çünkü diğerlerinden hiçbir farkı yok. Buradaki işte dokusu, deri kaplaması çok çok güzel. Ondan dolayı bu direksiyonla mülaki olmak, haşır neşir olmak keyifli oluyor. Bu arada Seat tarafında diğer otomobillerde pek olmayan bir şey var. Ön cam uzayarak gelir, A sütununu sıfırlar ve arada herhangi bir kelebek cam yoktur. Dikiz aynası da bana yakın yerleştirilmiştir. Bundan dolayı bu otomobili kullanırken daha ferah hissedersiniz. Fakat neden böyle olduğunu zaman zaman anlamayabilirsiniz ama bunun sebebi açıkçası budur. Görüş açıları otoyol sürüşlerinde bu arada güzel fakat dar alan manevralarında geri görüşe ihtiyacınız kesinlikle oluyor. Bu arada Xperience'ın da satıldığı dönemlerde opsiyonlu olanları vardı. Opsiyonlarda birçok donanım paketini satın alabiliyordunuz. Bizim bindiğimiz otomobilden daha dolu Xperience'lara da denk gelebilirsiniz yani.
Devam edelim bu otomobilin yalıtım seviyesine. Yol sesi bu araçta yaklaşık olarak altmış altmış beş kilometre hızla gelmeye başlıyor. Sesli bir yapısı var mı yol tarafında? Yani bir Japon otomobilinden iyi, onu söyleyeyim ama e, sessiz de bir yapısı yok. Rüzgar sesi yaklaşık yüz beş yüz yedi kilometrelerden sonra gelmeye başlıyor. Daha artması yüz yirmi beş kilometre hızlarının üzerine çıkmanıza bağlı. Onun altında o aralıkta gayet yeterli ve güzel bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Motor sesi, şimdi bu yüz on altı beygirlik motor açıkçası doksan beş beygirlik versiyonlara göre biraz daha sesli çalışıyor. Aslında aynı motor fakat bu güçlü versiyonu biraz daha vurgulu ve sesli çalışıyor. Seat tarafında da grubun diğer otomobillerine göre yalıtım seviyesi biraz daha az olduğu için bu motor sesini net bir şekilde duyuyorsunuz. Ama bir gerçek var. Bu bir litre turbo motor gerçekten çok güzel ilerliyor. Özellikle ara hızlanmalarda çok güzel işler çıkardığını söylemem lazım. Bu otomobile de bu boyutlarına rağmen zaten çok ağır bir araba değil de bu boyutlarına rağmen gayet yetiyor bir litre turbo motor. Peki ben Arona'yı nasıl görüyorum? Yani segmentinde bir sürü otomobil var. Şimdi baktığımızda P S A grubunun getirmiş olduğu Arona ve C üç Aircross gibi otomobillerin hibritleri, onların önüne koyarım bu arabayı. Çünkü bu motor onlara göre gerçekten kendini kanıtlamış, daha az yakıt tüketebilen ve performans olarak yakın performans sunan bir motor. Bunun yanında bir de tabii işin Hyundai tarafı var. Ne var orada? Beyonlar var. Beyon bundan bir tık daha makul bir fiyata satılıyor. Donanım olarak birbirlerine yakınlar fakat Beyon'la bunun arasında ben yine bu otomobili tercih ederim. Burada yalıtım, kalite, hissiyat belirleyici bir unsurdur. Özellikle uzun yoldaki yol tutuş karakteri belirleyici bir unsurdur. Bu segmentte T-Cross'lar var, Taigo'lar var. Açıkçası diğer tarafa baktığınız zaman yani Taigo'yu tercih etmem ama T-Cross'lar arasında kalırım. Bence segmentin en kullanışlı otomobillerinden bir tanesi T-Cross. Pahalı olmasaydı, yani bunun altında fiyatlandırılsaydı T-Cross'u tercih ederdim. Hem tasarım olarak, hem karakter olarak, hem kullanışlık olarak çok güzel bir otomobil. otomobil. Tutulmasa da önemli değil. Ben şahsi fikirlerimi söylüyorum. Bunun dışında bu segmentin bir de kalem baba arabaları var. İşte iki bin sekiz gibi arabalar var. Puma gibi arabalar var. Onlar tabii bu arabadan daha iyi. Onu net bir şekilde söylemek lazım. En çok Kamiq'le arasında kalınıyor bu arabanın. Ya bunun daha donanımlısı daha ucuz. Kamiq biraz daha konforlu buna göre. İşte koltukları daha rahat. E, ne bileyim tasarımı birazcık daha farklı. Kalite hissiyatı buna göre biraz daha ileride. Ama açıkçası o kadar para verir miydim? Muhtemelen vermezdim. E, bu kadar yeter, üstüne donanım alayım yeter diye gelip geçip alırdım. Seat da zaten bu şekilde satıyor. Genel geçer fikirlerimi de bu haliyle söylemek istedim. Şimdi şuradan döneceğim, bir performansına bakacağız, yol tutuşuna bakacağız ve yakıt tüketim verilerinden bahsedeceğim bu otomobilin. Arona'yı biraz daha böyle zihninizde oturtmak istersem şöyle söylerim. Koltukları bile daha ince dizayn edilmiş bu otomobilin. Hem yer kazanmak hem de e, maliyet azaltmak açısından. Yani grubun maliyet azaltmak için uğraştığı bir otomobil bu otomobil. Bunu bilerek satın almak lazım. Ama tabii maliyeti de zaten düşük olan bir otomobil. Bu fiyata bu grubun başka otomobillerini bu donanımla alamıyorsunuz. Öyle baktığınızda da evet, makul bir tarafı yok da değil. Şuradan hemen dönüş çapına bakıyorum bu arada.
En sağdan toparladım. Karşısı tek şerit. İki buçuk şerit civarında dönüyor. Güzel pıtır pıtır bir araba. Çok muhteşem değil ama kötü de değil. Normal ve iyi arasında diyebilirim dönüş çapına. Bu arada Arona'da her ne kadar bir Seat olsa da, çünkü Seat sportif bir otomobil olarak bilinir, kulakçıklar yok. Muhtemelen F R'da vardır. Bazen F R'larda mesela benim bir beş T S I F R Leon'um vardı. Onda da yoktu. Garip bir kulakçık fetişi var bu grubun. Onu da anlamış değilim. Şurada şanzımanın üzerinden S'yi alabiliyorsunuz. Bir tık geriye çektiğinizde S'yi alınca da burada S yazıyor. Başka da bir şey olmuyor. Şimdi gaza sonuna kadar bastım. Tabii ki D S G birazcık geç kalktı. Ama bu bir litre turbo tam bir küçük enişte. Kalktıktan sonra resmen asılarak götürüyor yani arabayı. Güzel de sesi var. yüz. Sport alınca biraz daha sert vites değiştiriyor. Bunun hissiyatı da güzel. yüz otuz. Gördüğünüz gibi buralardan sonra ses bayağı bir artıyor. yüz kırk. Corolla ile aynı paraydı zamanında bu araba. Gerçi hala benzer paralarda. Ve yüz altmış beş kilometre hıza geldik. D moduna aldım arabamı. Şuradan manuele çektim. yedinci vitesteyim. yüz yirmi beş kilometre, hatta yüz yirmi kilometre hızla iki bin sekiz yüzlü devirlerde gidiyor. Bunu daha net göstereyim size isterseniz. Şöyle yüz yirmi kilometre hızdayım. Evet, şimdi oldu. Tamam, iki bin altı yüz devirde gidiyor. yüz yirmi kilometre hızla devir oranları da gayet yerinde ve güzel diyebiliriz bu otomobil için. Peki yol tutuşu nasıl? Şimdi direksiyon destekleyici bir direksiyon. Güzel bir direksiyonun olduğunu söylemem lazım. Çok böyle yolda olanı biteni hissetmiyorsun. Zaten yeni nesil otomobillerde böyle bir şey istenmiyor. Ee, ama net bir yapısı var. Yani ben buradan tepkiyi verdiğimde etkiyi şak diye ön tarafta görüyorum. F R bir tık daha sıkı ama bu da yeterli bir sıkılıkta bu segment bir otomobil için. Hafif de virajlara girdiğinizde hafiften salınsa da bu otomobilin sert süspansiyonları sayesinde virajlara güzel girebiliyorsunuz. M Q B platformunun bu versiyonu güzel yol tutuyor. Eskilerine göre özellikle ön lastiklerin dirayeti çok daha iyi. Mesela yüz otuz kilometre hızla döndük orayı ve rahat bir şekilde döndük gördüğünüz üzere. Ama çok zorladığınızda arka taraftan açılması mümkün ve çok sert virajlara girdiğiniz zaman ön taraftan da artık sözünüzü dinlemeye, sözünüzü dinlememeye başlayabiliyor. Yani güzel yol tutuyor, sizi şaşırtıyor yol tutuşuyla. Fakat çok üst limitlere çıktığında da birden bırakıyor. Bu da belirgin bir Seat karakteridir. Bu şekilde basic otomobillerinin karakteridir. Bunu net bir şekilde hissediyorsunuz. Yerden yüksek bir otomobil olduğu için çok atraksiyona girmemek lazım bu arabayla ya da mecbur kalındığı ise sınırlı girmek lazım. Mecbur kalındıysa da Derken de yani ben şey kastetmiyorum. Yani biri laf attı da mecbur, öyle değil abi. Yani hayat söz konusuysa, çok bir yerde hani zor bir trafik şartıyla birisi magandalık yaptıysa ve senin önüne kırdıysa o zaman seni kurtaracak kadar güzel yol tutuyor, onu anlatmaya çalışıyorum. Peki yakıt tüketimimiz ne seviyede? Şehir içinde yoğun trafikte bu otomobil maalesef az yakmıyor. Seat grubunun gaz tepkisi, gaz ayarı diğer işte Volkswagen ve Skoda'ya göre biraz daha net ve direkt. O yüzden gaza basınca tak diye bunlar daha hızlı ilerliyorlar, daha iyi toparlıyorlar grubun diğer otomobillerine göre. Zaten güçlü versiyonları da bir litre turboda genelde Seat kullanıyor. Skoda da zaman zaman kullanabiliyor. Şimdi bu otomobilde bu tepkiden dolayıdır diye tahmin ediyorum. Yakıt tüketimi açıkçası Volkswagen tarafının otomobilleriyle Skoda'nın tarafının otomobillerinden aşağı yukarı bir bir buçuk litre daha fazla oluyor. Bu otomobilde de öyle. Yoğun trafikte şehir içinde on litre, on buçuk litre civarında yakıyor. Ee, akıcı bir yerde kullanırsan çok rahat altı litrelere düşebiliyor. Bu bir litre turbo motor her şartta az yakan bir motor değil. Fakat uygun şartta çok az yakabilme potansiyeli olan, bunu kendi içerisinde barındıran bir motor. Uzun yolda ortalama yakacağınız altı, altı buçuk, yedi bandında bu bara aralarda yakıyorsunuz ama çok sakin kullanırsanız beş, beş buçuk yakmanız da mümkün tabii ki. Yani yakıt tüketimi aşırı değil ama az da değil. Çünkü bu segmentte, bu grupta özellikle daha az tüketen otomobiller de var tabii ki. Ama bunun da çok fazla değil. İşte bir litre daha fazla diğerlerine göre yakıt tüketimi var. Piyasası nasıl? Ya Arona'nın piyasası güzel. Bu otomobil uygun olduğu sürece çok güzel satılıyor. Zaman zaman fiyatı C segment otomobillere yetişir şekilde oluyor. Şu anda da öyle mesela. Bu dönemlerde sıfırda az e, talep görse de fiyatı makul olduğu sürece hem sıfırda hem ikinci elde çok talep gören bir otomobil olduğunu söylemem lazım. Genel olarak firma fiyatları makul tutmadığı için piyasada çok fazla görmüyoruz ama sıfır fiyatları çok az daha makul olsa aslında çok fazla tercih edilecek bir otomobil olduğunu söylemem gerekiyor. Seat Arona'dan böyleydi. Alkanlar Oto'ya tekrar çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.